Merhaba arkadaşlar. E, yüzde problemleri başlığımız. Şimdi burada x sıfırdan büyük olmak üzere herhangi bir sayının x'i yüzde x veya x bölü yüz şeklinde gösterilir demiş. Şimdi biz kesirlerden hatırlayalım. E, nedir bu? X bölü yüz. yüzün x'i ya da yüz parçanın x kadarını almak demekti kesirlerde, biliyorsunuz bu. Şimdi yüzde problemlerinde paydamız yüz olduğunda biz x bölü yüzü yüzde x olarak ifade ediyoruz. Bunu bir e, sayı örneğiyle gösterecek olursak, yani yüzde yirmiyi şu şekilde yazabiliriz o zaman. Şimdi yüzde dediği için paydamız yüz ve yirmi. yirmi bölü yüz ya da yüzde yirmi olarak ifade edebiliyoruz. Şimdi ne diyor burada? Diyor ki A'nın A'nın yüzde x'i B olsun. A'nın biz mesela e, kesir problemlerinde ne yapıyorduk? A'nın bir bölü ikisi. E, işte diyorduk ki A'nın bir bölü ikisi nedir? A'nın bir bölü ikisi dediğimiz zaman A çarpı bir bölü iki diyorduk. Peki burada ne diyor? Burada ne diyor? A'nın yüzde x'i diyor. Yani A'nın yüzde x'i demek x bölü yüzü B olsun demek istiyor. Şimdi bu kavramı gösterdikten sonra e, örnekle devam edebiliriz. Sorumuz ne diyor? yetmiş sayısının yüzde yirmisi kaçtır diyor. yetmişin yüzde yirmisi yetmiş çarpı yirmi bölü yüz diyecektik. Değil mi? Burada sadeleştirme kullanabiliriz. Çarpma işlemi olduğu için sıfırlar birbirini götürebilir. yetmişin sıfırı ile yüzün sıfırı da birbirini götürebilir. Burada geriye yedi ve iki kalır. yedi kere ikiden de on dört olarak yetmişin yüzde yirmisini buluruz. Burada seksen sayısının yüzde otuzu kaçtır diyor. Bu iki soru birbirinin hemen hemen aynısı. Sadece sayılar farklı. Burada da seksen çarpı ne diyorum? otuz bölü yüz diyorum. Burada yine çarpma işlemi olduğu için sıfırlar birbirini götürüyor. sekiz kere üç yirmi dört olarak seksenin yüzde otuzunun yirmi dört olduğunu bulabiliyoruz. Şimdi yüzdelere devam ederken farklı bir soru tarzına da bakalım. seksen sayısının yüzde yirmi fazlası kaçtır diyor. yüzde yirmi fazlası. Şimdi bunun iki yolu var aslında.
Ee, şöyle önce seksen sayısının yüzde yirmisini hesaplarız. Sıfırlar birbirini götürür. sekiz kere iki on altı. seksenin yüzde yirmi fazlası dediği için fazlası ne demektir? Eklemektir. O zaman seksene on altı ekleriz ve doksan altı buluruz. Şimdi burada pratik bir yol, pratik bir e, yoldan bahsedeceğim. Şimdi biz bunu ne yaptık? seksen sayısına onun yüzde yirmi fazlasını ekledik. Yani seksen, yüzde yüz sayımız seksen, yüzde yirmisi on altı. yüzde yüze yüzde yirmisini eklemiş olduk aslında. yüzde yüze yüzde yirmisini eklemiş olduk. O zaman bize şöyle diyorsa seksen sayısının yüzde yirmi fazlası kaçtır diyorsa ben sekseni şimdi yüzde yirmi fazlası yani yüzde yüze yüzde yirmi eklersem ne olur? yüzde yüz yirmi olur. Değil mi? O zaman ben diyorum ki seksen çarpı yüz yirmi bölü yüz. Fazlası dediği için. Fazlası dediği için. Sıfırlar gidiyor, sıfırlar gidiyor. sekiz çarpı on iki de yine doksan altı oluyor. Buna pratik yol diyelim. Buna benzer bir soru daha çözelim. seksen sayısının yüzde on fazlası diyor. seksen sayısının yüzde on fazlası. Fazlası dediğinde iki yolda yapalım yine. Birinci yol seksenin yüzde onunu hesaplayalım. Yani seksen çarpı on bölü yüz çarpma işlemi olduğu için sadeleştirme yapabiliyorum. sekiz. Demek ki ben fazlası dediği için seksene sekiz ekleyeceğim. O da ne olacak? seksen sekiz olacak. Ee, ikinci yola bakalım. İkinci yolda da ne yapıyorum? seksene yüz on fazla, yüzde on fazlası dediği için yüzde yüz artı yüzde on nedir? yüzde yüz on. O zaman yüz on bölü yüzde çarpıyorum sekseni ve buradan yine seksen sekiz buluyorum. Bir diğer soru tarzımız da otuz sayısının yüzde yirmi bu sefer eksiği diyor bakın. Eksiği. Yukarıda ne diyordu? Fazlası diyordu. Şimdi ise eksiği diyor. Şimdi bunu da iki yolla çözelim.
Birinci yol. Önce otuzun yüzde yirmisini hesaplayalım. Ve eksiği dediği için otuzu yüzde yirmisi kadar eksiltelim. Yani otuzdan altı çıkartalım ve yirmi dört olarak bulabiliriz. Peki bunda ikinci yol ne? İkinci yol şu. Hani yüzde yirmisi, yüzde yirmi fazlası olduğuna ne diyorduk? yüzde yüz artı yüzde yirmiden yüzde yüz yirmi. Bu sefer de yüzde yirmi eksiği diyorsa aslında e, yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkarttığımda yüzde seksen buluyorum. O zaman ben aslında otuz sayısının yüzde seksenini hesaplasam sekiz kere üçten yine yirmi dört bulabilirim. Şimdi yüzde problemlerine devam ediyoruz. Ee, eğer yüzdesini aldığımız sayıyı bilmiyorsak ama sonucu biliyorsak ne yapacağız? Bu tarz sorularda neler yapacağız buna bakacağız. Burada birinci yolumuz şu. Birinci yolumuz. Hemen kaleme geçelim. Evet, burada birinci yolumuz şu. Diyorum ki birinci yolda doğru orantı yapabiliriz aslında. Burada yüzde yirmisi on beş ise yüzde yüzü kaçtır diyebiliriz. Burada yüzdelik arttığı zaman sayı da artacağı için her ikisi de doğru orantı bir şekilde artacağı için burada doğru orantı yapıyorum. Diyorum ki yirmi x eşittir yüz çarpı on beş, x eşittir yetmiş beş. İkinci yolda hmm, sayıya yüz x diyebiliriz. Sayımıza yüz x dediğimizde şöyle yaparız. yüz x'in yüzde yirmisi yani yirmi bölü yüzü eşittir on beşe deriz ve buradan aslında yüz x'i koruyarak, yani yüz x'i yalnız bırakarak sonucumuzu bulabiliriz. Nasıl yaparız bunu? yirmi ile yüzü sadeleştiririz. beş. Burada ne kalır? Sadece yüz x kalır. Altında beş kalır. Eşittir on beşe. Ee, burada e, içler dışlar çarpımı yaparsak da yüz x eşittir yetmiş beş olur. Şimdi benzer soruyla devam edelim. yüzde yirmisi on iki olan sayı kaçtır diyor. Diyorum ki sayı yüz x olsun. O zaman yüz x'in yüzde yirmisi eşittir on iki ise burada ben yüz x'i yalnız bırakacağım. yüz x'i yalnız bırakacağım. yirmi ile yüzü sadeleştiriyorum. Burada bir kalıyor. Burada beş kalıyor. O zaman yüz x bölü beş eşittir on iki. on ikinin altında gizli bir var. İçler dışlar yaptığımda yüz x eşittir altmış olarak sayımı bulabilirim.
Yine orantı kurarak da yapabiliriz bunu. Yani deriz ki yüzde yirmisi on iki ise yüzde yüzü kaçtır? Doğru orantıdır yine. yüz çarpı on iki eşittir yirmi x. yirmi ile yüz sadeleşir beş. Yine x eşittir altmış olarak bulabiliriz aslında sayımızı. Şimdi hangi sayının yüzde otuz eksiği yirmi sekizdir diye bir soru var karşımızda. Şimdi sayımıza biz yüz x dersek yüzde otuzu otuz x olacaktır. Nasıl yani? yüz x'i otuz bölü yüz ile çarptığımızda bakın otuz x kalıyor. yüz x'in otuz eksiği eksiği dediği için yetmiş x'tir. O zaman diyor ki aslında soru yetmiş x yirmi sekiz ise yüz x kaçtır diyor. Biz bunu doğru orantıda kurarak yapabiliriz. Bu doğru orantıda yap-, doğru orantı kurarak da yapabiliriz. Şurada x'i yalnız bırakıp sonra da yüz x'te yerine yazarak da yapabiliriz. yetmiş x eşittir yirmi sekizde yetmiş x eşittir yirmi sekizde her tarafı yetmişe bölerek e, x'i şurada sadeleştirerek yediye bölerim dört, yediye bölerim on, x'i dört bölü on bulup bu x'i de yüz x'te yerine yazabiliriz. Yani yüz çarpı dört bölü ondan sıfırlar birbirini götürür. Sayımızın kırk olduğunu buluruz. Şimdi e, hangi sayının yüzde yirmi fazlası seksen dörttür diyor. Şimdi sayımız yine bizim yüz x. yüzde yirmisi kaç? yirmi x. Fazlası dediği için ekliyorum. Ne oluyor o zaman? yüz yirmi x. Yani biz aslında yüz yirmi x'in seksen dört olduğunu biliyoruz. Diyoruz ki yüz yirmi x eğer seksen dört ise hangi sayı dedi? yüz x kaçtır? Bunu bulmaya çalışıyoruz. O zaman ben şuradan başlıyorum. Diyorum ki yüz yirmi x eşittir seksen dört ise her tarafı yüz yirmiye bölebilirim. Ee, buradan her taraf aslında on ikiye bölünebilir. on iki, yüz yirmi on ikiye bölersem on kalır. seksen dördü on ikiye bölersem de yedi kalır. Çünkü on iki çarpı yedi seksen dörttür. Buradan x yedi bölü on oluyor. Ne yapacaktım ben o x'i? Alacağım yüz x'te yüz x'te x gördüğüm yere ne yapacağım? yedi bölü on yazacağım. on çarpı yediden de yetmiş olarak sayımı bulacağım.
Bir de bu tarz bir sorumuz var. yüzde yirmi dokuzu ile yüzde on dördünün farkı altmış olan sayı kaçtır diyor. Şimdi sayım yüz x olsun. O zaman yüzde yirmi dokuzu yirmi dokuz x, yüzde on dördü de on dört x'tir. Bunların farkı altmışmış. Yani bunları birbirinden çıkarttığımızda altmış buluyormuşuz. yirmi dokuz x'ten on dört x'i çıkartırsak ne kalır? yirmi dokuzdan on dördü çıkartırsak on beş x kalır. on beş x altmış ise yüz x kaçtır? Aslında biz bunu arıyoruz. Ee, o zaman şurada x'imizi yalnız bırakalım. on beş x eşittir altmışta her tarafı on beşe bölersem ben buradan x eşittir dört gelir. E ben bunu nerede yerine yazacağım? yüz x'te. O zaman yüz çarpı dörtten cevabımız dört yüz olur. Yüzde problemlerinde farklı tarzı sorular çözmeye devam ediyoruz. Şimdi bir sınıfta on altı erkek yirmi dört kız öğrenci vardır. Buna göre sınıftaki öğrencilerin yüzde kaçı erkektir sorusunda. Şimdi bize erkek sayısı, erkek oranını soruyor, yüzdelik dilimini soruyor. Öncelikle biz sınıf mevcudumuzu yazmak zorundayız. Mevcut kaçtır? on altı artı yirmi dörtten sınıf mevcudumuz kırk. Erkeklerin sınıf mevcuduna oranla yüzde kaç olduğunu bulmaya çalışıyoruz biz. Bu tarz sorularda e, erkek sayısı on altı bölü sınıf mevcudu yani kırk. E, erkek bölü mevcut diye de yazabiliriz. E, bunun yüzde kaça denk geldiğini bulmaya çalışıyoruz. E, şöyle yapabiliriz aslında. İşte kırkta on altı ise yüzde kaçtır diye orantı da kurabiliriz. Bu her ikisi, her ikisi de aynı şey demektir aslında. Bu da orantı, bu da orantı. Peki on altı bölü kırk eşittir x bölü yüzde. X'i bulmak e, bizim hedefimiz şu anda. Şimdi o zaman şöyle alalım. Bu sıfırlar birbirini götürür. dört ile on altı sadeleşir. Burada dört kalır. Burada bir kalır. Ve içler dışlar yaparsam x ile biri çarptığım zaman x, dört ile de onu çarptığım zaman kırk, yani erkekler yüzde kırka tekabül ediyormuş. Peki erkekler yüzde kırk ise kızlar nedir? Sınıfın tamamı yüzde yüz olacağına göre yüzde kırk erkekse aslında yüzde altmış da kız öğrencilerin yüzdesi olarak bulunabilir.
B şıkkına devam ettiğimizde de e, sınıftaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından yüzde kaç fazladır diyor. Şimdi biz az önce ne dedik? Kızlar yüzde altmış, erkekler yüzde kırk dedik. Yüzdelik olarak ne kadar fazladırlar dediğine göre yüzde altmıştan yüzde kırkı çıkartırsak da yüzde yirmi olarak bu fazlalığı bulmuş oluruz. Şimdi benzer bir örnekle devam edelim. Bir parkta on dört erkek, on altı kadın ve on çocuk vardır. Buna göre parktaki insanların yüzde kaçı kadındır diyor. Öncelikle bizim parkta toplam kaç insan olduğunu bulmamız gerekir. Bir önceki soruda olduğu gibi sınıf mevcudumuzu buluyorduk orada da. O zaman burada toplam insan sayısı on dört artı on altı artı ondan yine kırk. Ee, burada ne diyoruz? Kadın oranını soruyor. Kadın oranı parktaki insanların oranına. Kadın sayısı kadın bölü e, yine mevcut diyelim. Mevcut. Kadın on altı, toplam mevcut ise kırk. Değil mi? on altı bölü kırk yüzde kaça e, tekabül edecek? Aslında sayılar aynı bir önceki soruyla. Burada sıfırları sadeleştiriyorum. dördü dörde böldüm bir, on altıyı dörde böldüm dört. Ve buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursam x ile biri çarpıyorum x. dört ile de onu çarpıyorum kırk. Demek ki e, kadın yüzde kırk oranında varmış bu parkta. Peki devam edelim. E, parktaki erkek sayısı, parktaki erkek sayısı çocuk sayısından yüzde kaç e, daha fazladır diyor. Şimdi parktaki erkek sayısı on dört. Çocuk sayısı ise on. Ee, ben on dörtten onu çıkartıyorum. dört buluyorum. Şimdi bu fark dört. Toplamda kaç insan var? kırk. O zaman yüzde kaça denk gelecek diyorum. Burada yine sıfırları sadeleştirebilirim. Dörtler de birbirini götürür. Burada her iki tarafta da bir kalacaktır. Sonra içler dışlar çarpımı yapıyorum. X eşittir on. Yani demek ki yüzde on. Erkek sayısı çocuk sayısından yüzde on daha fazlaymış. Evet, Mehmet dört yüz lira olan parasının önce yüzde otuzunu sonra da kalan parasının yüzde ellisini harcıyor. Şimdi Mehmet'in dört yüz lirası var. Ee, dört yüz liranın önce yüzde otuzunu bir harcatalım ona. Yani bu tip sorularda tüm soruyu bir anda çözmemiz mümkün değil. Cümlenin başlangıcından ilk virgüle kadar önce oradaki çözümümüzü gerçekleştiriyoruz. dört yüz liranın yüzde otuzunu hesaplayalım ve bu kadarını harcasın Mehmet. Ee, şu iki sıfırla buradaki iki sıfır birbirini götürebilir. dört ile otuzu çarptığımızda da yüz yirmi T L e, Mehmet'in ilk harcadığı para olacak. Yani ben dört yüzden yüz yirmiyi çıkartırsam iki yüz seksen T L. Geriye kalan paramız bu. Kalan para. Kalan para bu. Sonra diyor ki kalan paranın kalan paranın yüzde ellisini harcıyor. Bir kere yüzde elli demek yarısı demek. O zaman iki yüz seksenin yarısını bulmak için ne yapmalıyız aslında? ikiye bölmeliyiz. Ya da hani elli bölü yüz desek bile aslında ikiye bölmüş sayılıyoruz biliyorsunuz. ikiye bölüyorum. O da nedir? yüz kırk T L daha harcıyoruz. Şimdi yüz yirmi harcamıştık. dört yüzden yüz yirmiyi çıkarttık. iki yüz, iki yüz seksen kaldı. iki yüz seksenin de yarısını harcıyoruz. Yani en son elimizde kalan iki yüz seksen lira. Bunun da yarısını harcarsam, yani yüz kırk harcarsam tabii ki geriye diğer yarısı kalacaktır. O zaman biz e, dört yüz lira paramız vardı. yüz yirmi lira ve yüz kırk lira harcadık. E, buradan toplamda geriye kalan paramız yüz kırk lira oldu. Şimdi Mehmet dört yüz lira olan parasının önce yüzde otuzunu sonra da kalan parasının yüzde ellisini harcıyor. Buna göre geriye kaç lirası kalmıştır diye bir soru var elimizde. Şimdi öncelikle tabii ki ilk cümleden başlıyoruz çözmeye. İlk cümlede e, Mehmet e, dört yüz lirasının yüzde otuzunu bir harcasın bakalım. Bakın Mehmet'in harcadığı paralar ne kadar? Mehmet'in elindeki paradan harcadığı paraları çıkarttığımızda geriye kalanı bulacağız. O zaman Mehmet'in dört yüz lirası var. Öncelikle dört yüz liranın yüzde otuzunu bir hesaplayalım. Sıfırlar birbirini götürür. Yani ilk harcadığımız e, T L e, harcadı diyorum. Harcadı. yüz yirmi T L harcadı. İlk harcadığımız bu. Peki geriye kalan kalan parasının yüzde ellisi dediği için şimdi dört yüz liramız vardı. yüz yirmi liramızı da harcadık. Geriye iki yüz seksen T L'miz kaldı.
kaldı. Bu kalanın da yarısını harcıyormuşuz. Kalanın da yarısı, yani iki yüz seksen T L'nin yarısı, yani yüzde ellisi demek yarısı demek biliyorsunuz. Ee, bu da nedir? Aslında yüzde ellisini almak demek e, iki yüz sekseni ikiye bölmek demek. Çünkü bakın ne oluyor? elli ile yüz sadeleşiyor. Burada bir, burada iki kalıyor. Yani buradan da iki yüz seksen bölü iki diyor. Yani yüzde ellisi dediği zaman çok da fazla uzatmadan hemen ikiye bölerek sonucu bulabiliriz. Bundan sonraki sorularda öyle yapacağız. iki yüz sekseni ikiye böldüğümüzde de yüz kırk T L e, yine harcadığını görüyoruz. Şimdi ne harcadık? Ne harcadık bakalım. E, yüz yirmi lira harcadık ve yüz kırk lira harcadık. Toplamda ne harcadık? yüz yirmi artı yüz kırktan iki yüz altmış T L toplam harcama. Toplam harcama. Geriye ne kaldığını sormuştu. Biz dört yüzden iki yüz altmış çıkartırsak yüz kırk T L bulabiliriz. Bu yüz kırk T L'yi e, şuradan da aslında bulabiliriz. Ne yapmıştık? dört yüzün yüzde otuzunu hesapladık. yüz yirmi lira bulduk. yüz yirmi lirayı dört yüzden çıkarttık. Kalan paramızı bulduk. iki yüz seksen lira. iki yüz seksen liranın yarısını harcadıysak geriye de diğer yarısı kalacaktır. Yani yüz kırk lira kalacaktır şeklinde çözebiliriz. Bu tarz bir sorumuz daha var. Şimdi ona geçelim. Bu tarz bir sorumuz daha var. Bakın yine aynı tarzda. Bu soruyu çözmeye çalışalım birlikte. Şimdi Lara e, dört yüz seksen lirasını önce yüzde ellisini diyor. Önce, önce ne diyorsa onu yapacağız. Önce yüzde ellisini, sonra kalan paranın yüzde altmışını harcıyor. Geriye kaç lirası kalır diyor. Şimdi Lara'nın dört yüz seksen lirası var. Başlıyorum. yüzde ellisi deyince ne yapıyorduk? Tabii ki ikiye bölüyorduk. O zaman dört yüz sekseni ikiye bölüyorum. Çünkü yüzde elli demek yarısı demek. Demek ki iki yüz kırk T L'yi harcadı. Peki iki yüz kırk T L'yi harcadıysa geriye de iki yüz kırk T L kaldı. Değil mi? Geriye iki yüz kırk T L kaldı. Evet, geriye kalan paranın yani iki yüz kırk T L'nin yüzde altmışını harcayalım. Önce yüzde altmışını hesaplayalım. Bakın bu sıfırlar gider. Ve geriye altı kere dört yirmi dört, elde var iki. yüz kırk dört T L. yüz kırk dört T L'yi harcadı. E, iki yüz kırk liramız kalmıştı. Bunun yüz kırk dört T L'sini harcadı. O zaman bu işlemi yaptığımızda aslında sonucu bulmuş olacağız. Sıfırdan dört çıkmayacağı için komşumuza gidiyoruz. ondan dört çıktı, altı kaldı. Komşuda dört vardı, o üç kaldı artık. Onluğunu aldık çünkü. üçten dört çıkmaz. O zaman ikiye gidiyoruz. on üçten dört çıktı. doksan altı T L geriye kalan. Geriye kalan.
Bir adam parasının önce yüzde otuzunu sonra kalan parasının yüzde kırkını harcıyor. Geriye sekiz yüz kırk lirası kaldığına göre başlangıçtaki parası kaç liradır? Şimdi burada bizim elimizdeki mevcut parayı bilmiyoruz. Yani başlangıçtaki paramızı istiyoruz. Başlangıçtaki parayı bilmediğimizde ona yüz x diyebiliyorduk yüzde sorularında. Çünkü yüz x demek yüzdeyi hesaplamayı kolaylaştırıyordu. O zaman biz başlangıçtaki paramıza e, başlangıçtaki paramıza yüz x diyelim. yüz x olsun. Şimdi biz e, paramızdan, mevcut paramızdan harcadıklarımızı çıkartırsak geriye kalan parayı buluruz değil mi? O zaman ne kadar harcadığımızı buluruz. Ne kadar harcadık? Şimdi bu sorunun cevabını bulmaya çalışalım. Önce yüzde otuzunu harcamışız. yüz x'in yüzde otuzu neydi? otuz x'ti. Diğer sorularda bunu yaptık. Artık pratik bir şekilde yapabiliriz. yüz x'in yüzde otuzu otuz x'tir. Kalan para diyor. Kalan paramız. Şimdi yüz x tüm paramız, otuz x'ini harcamışsam kalan param yetmiş x'tir. Sonuçta ikisinin toplamı otuz x ile yetmiş x'in toplamı yüz x yapar. Kalan paranın da yüzde kırkı harcanıyormuş. Şimdi harcadığım ilk para otuz x. yüzde kırkı kimin yüzde kırkı? Kalan paranın, yani yetmiş x'in. O zaman yetmiş x'in yüzde kırkını alırsam ben yedi kere dörtten yirmi sekiz x t ikinci harcamam. O zaman harcamalarımı topluyorum. Harcamalar. Nedir onlar? otuz x artı yirmi sekiz x'ten elli sekiz x. Tüm paramdan yani yüz x'ten harcadıklarımı çıkartırsam e, geriye kalan miktarı bulurum. Yani sekiz yüz kırkı bulurum. yüz x'ten elli sekiz x çıkartırsam kırk iki x kalacaktır. kırk iki x eşittir sekiz yüz kırk. E, x eşittir sekiz yüz kırk bölü kırk iki. Burada e, sadeleştirme yapabiliriz. Yani zaten seksen dört kırk ikinin iki katıdır. Bunu kırk ikiye bölersem bir, seksen dördü kırk ikiye bölersem iki, sıfır da yanında x o zaman yirmi. Ama benim param x değil. Benim param, e, benim param yüz x. O zaman ben diyorum ki yüz x'te x gördüğüm yere yirmi yazarsam demek ki benim aslında iki bin liram var.
Başlangıçtaki paramız iki bin lira. Yine benzer bir soru. Ceren parasının önce yüzde yirmisini, sonra kalan paranın yüzde otuzunu harcıyor. Geriye yüz on iki lirası kalıyorsa. Şimdi ben ne yapıyordum? Başlangıçtaki parayı arıyorum. Başlangıçtaki param eğer yüz x ise önce harcadığım miktarları buluyorum. Daha sonra da tüm paramdan harcadıklarımı çıkardığımda geriye kalan miktarı bulmuş oluyorum. Yani önce yüz x'in yüzde yirmisini bulalım. yüz x'in yüzde yirmisi neydi? Artık pratik yazabiliyoruz. yirmi x'ti. Kalan param eğer harcadığım yirmi x ise param yüz x ise kalan param seksen x. Kalan paranın o yüzde otuzunu bulacağım. Yani seksen x'in otuz bölü yüzünü bulmak istiyorum. Sıfırlar gitti. yirmi dört x. Şimdi yirmi x ilk harcamam, yirmi dört x de ikinci harcamam. Tüm harcamalarım neymiş? yirmi x artı yirmi dört x, buradan kırk dört x. Tüm paramdan yüz x'ten kırk dört x'i yani harcadıklarımı çıkartırsam geriye kalan parayı bulacağım. yüz x'ten kırk dört x çıkarsa ne kalır? elli altı x kalır. elli altı eşittir yüz on iki. Her tarafı elli altıya bölecek olursam x, x buradan e, yüz on iki elli altının tam olarak iki katı, x buradan iki olur. Bu ikiyi yani bulduğum bu ikiyi hemen şuradan renk değiştirelim. Nerede yerine yazıyorum? Tabii ki alıyorum, alamıyorum. Bir dakika. Alıyorum. yüz x de yerine yazıyorum. Yani yüz çarpı ikiden ne olacak? iki yüz.